Merhaba arkadaşlar, Chia Coin maceramıza son hız devam ediyoruz. Bu videoda sizlere Chia Coin madenciliği sırasında karşılaştığım ve arkadaşlarımın karşılaştığı sorunlar ve çözümleri hakkında elimden geldiğince ufak da olsa bilgilendirmeler yapacağım bir video hazırladım. Umarım böyle sorunlara denk gelen ve müzdarip olan arkadaşlara bir faydası olur. Öncelikle hepimizin merak ettiği bir konuya da ufaktan değinip geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben şu anda H-Pool adında bir Chia madencilik havuzunda kazım yapıyorum. Çünkü şu anda solo olarak kazım yaparak gelir kazanmak tam bir şans işine dönmüş durumda. Tek başınıza bir bloğa denk gelmek ve oradan ödül kazanmak hacmi oldukça büyümüş olan Chia Network'ünde bayağı bir zorlaştı çünkü. Resmi havuz gelecek söylentileri var. on yedi Mayıs'tan söz ediliyor. O zamana kadar H-Pool'u denemek istedim ben de. Yaklaşık bir buçuk iki gündür H-Pool'dayım ve sizlerin de gördüğü üzere kazancım bu şekilde. Kazancınız sıfır nokta iki Chia Coin'e geldiği zaman çekim işlemine izin veriyor H-Pool havuzu arkadaşlar. Ben de o miktara geldiğinde Gate nokta i o borsası üzerinden çekimimi yapmaya çalışacağım. O zaman sizlere de bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Duyumlarım var, çeken arkadaşlar var diye hepsine hayırlı olsun, bol kazançlar dilerim. Bu bilgilendirmemizi de yaptıktan sonra gelelim Chia madenciliği sırasında karşılaştığım sorunlara. Karşılaştığım ilk sorundan başlayalım. Pilot eklerken farkında olmadan bir terabaytlık M iki S S D'min kapasitesinin üstünde bir pilot oluşturmuşum. Bunu sonradan fark ettim. Sonrasında pilot oluşturma sayfasında oluşturulan pilotun yanındaki üç noktaya tıkladım ve pilot sili seçtim. Bu seçeneği seçmemle beraber uygulamanın kapanması ve kilitlenmesi bir oldu. Mecburen Kontrol Alt Delete tuşlarına basarak görev yöneticisi üzerinden kapatmak zorunda kaldım. Daha sonra programı tekrar çalıştırdım. Sonrasında açılamadı. Geçersiz arazi. Bu pilotlar geçersiz. Onların silinmesi gerekebilir uyarısıyla karşılaştım. Elbette başımdan kaynar sular döküldü. Eyvah dedim, kaç gündür uğraştığımız pilotlar gitti. Şimdi sıçtık dedim. Normalde böyle bir sorunla karşılaştığımız zaman en üst sağda olan pilot ekle butonunun yanındaki üç noktaya basıp sonra da bir pilot dizini ekle seçeneğine basınca oluşturduğumuz pilotlarımızın bulunduğu hard diski gösterip pilotlarımızı aktif edebiliyoruz. Ama ben bunu her yaptığımda aynı sorunla karşılaştım. Bir türlü aktif edemedim. Tam da o anda Chia'nın bir bir dört sürümünü kullanıyordum. Baktım sayfasına bir bir beş sürümü yayımlanmış. Ben de dedim belki bunu yüklersem düzelir. Sonrasında bir bir beş sürümünü yükledim ama nafile. Aynı sorun devam ediyor. Sonra dedim acaba H-Pool'da da kazım yaptığım için pilotlar mı çakıştı diye her şeyi düşünmeye başladım. Ama o yüzden de değilmiş arkadaşlar. bir bir dört sürümüne tekrar geri döndüm. Bu seçenekleri sizler de eleyin diye anlatıyorum uzun uzadıya arkadaşlar. Çünkü bu seçenekler ilk başta sizlerin de aklına gelebilir. Gelelim sorunun çözümüne. Bu kadar panik yapmaya hiç değmeyecek kadar basit bir çözümü varmış. Bilgisayarı kapatıp yeniden açmak. Evet, yanlış duymadınız. Kapattım ve tekrar açtığımda her şey normale döndü. Bir pilot dizini eklediğim zaman hard diskimdeki pilotlarımı tekrar aktif duruma getirebildim. Gelelim ikinci soruna arkadaşlar. Pilot oluştururken S S D kullanıyoruz. Oluşturma esnasında Chia uygulaması S S D'mize bir miktar veri indirip onu burada işliyor. Ve en sonunda arazi yani pilot oluşturup bunu kalıcı olarak harici ya da dahili hard disklerimize aktarıp orada saklıyor. Ama eğer ki elektrik gider ya da bilgisayar reset atar ve benzeri sorunlarla karşılaşırsak S S D üzerindeki pilotlama yarım kalır.
yüzde doksan dokuzda bile elektrik kesilirse yeniden başlattığımız zaman o pilotumuz silinir, kaldığı yerden devam etmez. Ancak o işleme ait veriler S S D'mizde yarım yamalak kalıp yer kaplamaya devam eder. O sebeple S S D'mize giderek o dosyaları seçip silmemiz gerek ki S S D'mizde yeni pilotlamalar yapabilmek için yer açılsın. Son olarak da H-Pool havuzu ile ilgili başıma gelen bir durumdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Pool sayfasından konfigürasyon bölümüne geldiğimizde Operating yazan yerde üstü kırmızı şekilde Unbundling Computing Power yazan bir yer var. Oraya basarsak S M S doğrulaması çıkıyor. Ona da OK dersek eğer S M S doğrulamasını girdikten sonra bizim imzalı olan pilotlar kaldırılıyor. Sonrasında tekrardan A P I key olaylarına girmek gerekiyor. O sebeple benim gibi merak edip de oraları kurcuklamayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aklıma ve başıma geldikçe öğrendiklerimi anlatmaya çalışacağım videolar hazırlamaya devam edeceğim zaman buldukça. Yeni videolarda görüşene dek bol kazançlar, sağlık ve mutlulukla kalın.